İzmir Aliağa Organize Sanayi Bölgesi özellikle ihracata yönelen yatırımcılar için bir çekim merkezi haline geliyor. Şimdi Aliağa Organize Sanayi Bölgesi Başkan Yardımcısı Adnan Saka ile gerçekleştirdiğimiz röportajı izliyoruz.
Sanayisi ve ekonomisiyle Türkiye'nin can damarı olan Aliağa, demir çelik sektöründeki yatırımlar, petrokimya tesisleri ve Aliağa Organize Sanayi Bölgesi'nin stratejik yatırımlarıyla sanayicinin bölgeye olan ilgisini artırmaya devam ediyor. 10 milyon metrekare alan üzerinde 400 fabrikanın faaliyet göstereceği, Türkiye'nin en modern altyapısına sahip bütün ulaşım ve ihracat noktalarının merkezinde yer alan Aliağa Organize Sanayi Bölgesi de sanayicilerin yatırım için seçtiği önemli bir çekim merkezi. Aliağa Organize Sanayi Bölgesi Başkan Yardımcısı ve aynı zamanda Aliağa Ticaret Odası Başkanı olan Adnan Saka ile Organize Sanayi Bölgesi'nin bölgedeki konumu ve faaliyetleri hakkında konuştuk.
Burada 400 tane fabrikanın kurulabileceği ayrı ayrı metrelerde en küçüğü 5000 metrekare olmak üzere parseller var. En büyüğü 300 bin dönüm, yani 300 bin metrekare, 300 dönüm olmak üzere değişik parseller var mevcut şu anda. İşte resimde de gördüğünüz gibi bir takım fabrikalar kurulmuş vaziyette, kurulacak olanlar da beklemekteyiz.
Aliağa, gerçekleştirilen yatırımlarla her geçen gün büyük bir gelişme kaydediyor. Bu nedenle bölge yabancı yatırımcıların da ilgisini çekiyor.
Burası Aliağa bölgesi, İzmir'in ağır sanayi bölgesi olarak Bakanlar Kurulu kararıyla tespit edilmiş ve verilmiş. Biz de Aliağa'da Türkiye'nin demir çelik ihtiyacının %25'ini karşılayan demir çelik yatırımları ve diğer petrol rafinerisi ve Türkiye'nin tek petrokimya tesisi Aliağa'da olduğu için bu bölgede kimyasal ve diğer konularda çok büyük bir gelişme var. Bu sebeple bütün yatırımcılar, birçok yatırımcı, yabancı yatırımcılar da buraya geliyorlar. Şu anda bizim üyelerimizin arasında, fabrikası arasında Fransız yatırımcı da var, Yunanlı yatırımcı var, Rus yatırımcı var, Belçikalı yatırımcılarımız var, Amerikalı yatırımcılarımız var. Bunlar Türkiye'de genel olarak da üretilmeyen ürünleri üreten fabrikalar. Yani ithalata bağımlı olduğumuz, ithal ettiğimiz ürünlerin çoğunu burada üretmeye başlayan fabrikalar var burada.
Bölge, yılda ortalama 50 milyon ton yük elleçleme kapasitesine sahip. Nemrut Körfezi'ndeki mevcut iskelelerin yanında yeni kurulacak iskelelerle ticaret hacmi daha da artacak. Bu da yatırımcılar için önemli bir fırsat sağlayacak.
Burası bölge olarak çok özel bir bölge. Çünkü hala Çandarlı Körfezi İzmir dolayısıyla Çandarlı Körfezi'nin liman bağlantıları dolayısıyla çok büyük bir yük potansiyelimiz var. Bizim şu anda <clears throat> 7 tane iskele yapımız var Nemrut Körfezi'nde. Yani hala organize sanayi bölgemize hemen 15 kilometre mesafede olan bir yerde. Ve bu 7 tane iskele ve rafineri ve petkim limanları vasıtasıyla yıllık 50 milyon ton yük elleşleme kapasitemiz var. Bu çok büyük bir olay. Neden derseniz bugün 800 yıllık bir Hamburg limanı 100-120 milyon ton yıl kapasiteyle çalışıyor. Biz 20 senelik bir iskelelerde yılda 50 milyon ton yük elleşliyorsak çok büyük bir gelişme. Tabii bunun yanında şu anda devletin dünyanın en büyük ikinci ilk 5 limanına girecek olan Kuzey Ege bölgesi dediğimiz Çandarlı'da Kuzey Ege Limanı adı altında bir liman yapılıyor ki 2014 yılında faaliyete geçmesi beklenen bir liman. Yani burası bütün Avrupa'ya, Türkiye devletlere, Asya'ya, Orta Doğu'ya, her tarafa uzak ülkelerden gelen yükün parsel olarak dağıtılabileceği bir bölge olacak. Tabii ki bu sebeple de burada çok büyük bir gelişme var. Bütün birçok yatırımcı buraya bu sebeple gelmek istiyor. Çünkü bu bölgede ulaşım çok kolay yollarıyla, enerjisiyle. Şu anda Ala'nın kendi kapasitesi hemen hemen 4000 megawata yakın enerji üretiliyor Ala'da. Burada bir özelliğimiz de bizim kimya ihtisas organize bölgesi olmamız. Bir bölümümüzü, yani 10.000 dönüm arazimizin bir bölümü kimya ihtisas organize sanayi bölgesi, diğer bölümü ise karma organize sanayi bölgesi. Yani bu şu demektir. Kimya işi yapacak olanlar kimya bölümünde, ihtisas bölümünde yapabilecekler. Özel olarak orada yapmak istiyorlarsa diğerleri her türlüsü işte mesela çelik konstrüksiyon imalatı yapmak isteyenler, döküm fabrikası, metalürji fabrikası ve diğer konuların hepsi, marangoz atölyesi fabrikası, tekstil fabrikası kurmak isteyenler karma organize sanayi bölgesinde yapacaklar. Arsanızın %70'ine inşaat yapabiliyorsunuz. Bu çok büyük bir verimlilik. Arsayı çok feasible kullanıyorsunuz ve burada da hiçbir zaman için bir inşaat sıkıntınız olmuyor. Çünkü tamamen ruhsatını da her şeyini de bölge yönetimi olarak bizler veriyoruz. Ve biz de kanun ne emrediyorsa onu en kısa sürede hallederek Yoluna koyarak veriyoruz ve evraklarını getiren herkesin işini en çabuk bir şekilde yapabiliyoruz.
Ve Adnan Saka yatırımcılara şu tavsiyelerde bulunuyor.
Ben herkesi buradaki güzel yatırımı değerlendirmek isteyen yatırımcılara özellikle ki tabii bizden bilgi almalarını, yatırım yapmak istiyorlarsa buraya gelmelerini, bizi görmelerini, bu bölgeyi görmelerini rica edeceğim.